Kastır bakayım oraya, çıkacak mı?
Alta bak hele bir alta.
Işık tutamıyorum.
Şu şekilde belli oluyor.
Bakayım. Alttan belli. Kağıdı çektim mi bak.
Hmm. Evet.
Bu illa aşağı yukarı. Ha ha ha.
Aha bak. Aha.
Usta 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 çek usta çek usta.
Evet, evet, evet. Tamam, tamam. Şimdi, şimdi çıktı ortaya. Tamam.
Bak o genç arkadaş görmedi. Gördün mü sen?
Gel, gel yeğenim, sen de gör, gel.
Bak bak. Gör bak bak. Bak. Şimdi gördün mü?
Bakabiliyor musun?
Bak.
Acaba fayansın üstüne basınca falan da aynı şekilde yapar mı?
Zaten ayağınızla buraya bastıkça o zaten şey yapmış bak. Çektiniz mi?
Tamam.
Ekspere göndereceksiniz.
Tamam artık eksper arkadaşlar siz gönderin. Belki de gelmeden de şu işlemi yapın diyebilir, tamam mı?
Yok, aşağı komşu.